Real check, yeah. You real check it. Oh, thing we real check, yeah. You real check it. Bir bahçemiz var. Bir taraf çiçekli, bir tarafsa çöl. Bir tarafta gökkuşağı, öbür tarafsa çöl. Sınıfta kalmışlardanız biz hep sınıfta kalmışlardan çok uzaktayız. Sıkıntı çekmişlere yakın bir yerde. Çölde kazanılmaz zaferler hepsi kanla yazılır. Ahmak olmasaydı Nisa tüm zaferler dostça kazanılırdı. Her gün doğumundan gün batımına, her geceden gündüze işlenen bir suç var. Her bir yerde bahçemiz var. Şimdi derde oldu var diye dua ederdik binde bin defa. Fayda yok bu çok fena, çare yok bu bir bela. Sanki yoktu başta hepsi kalsın aleminde sagopa ve ceza. Rap için bir panda ham ellerim, yorgun ellerim. Benim miskin armağan düşüncemin yanında bir emanetim bu zor. Yolların bir etki verdi, etki tepki oldum oldu. Kendim hudutlarımda bir çiçektim oldum onca tarlada oldum. Bu bir şafaktım askerim duvarda yırttım. Bir takvim yaprağında geri kalan umut rakamlar oldum. Ayakı istediğim yerdeyim. Bir iki dakika benim bu adama konuşamaz derim tutuldu. Fincan kahvem hatırına saydım. Bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Komplo orduların derdi alırım. Bir yer var ki ben bari can kahvem hatırına saydım. Bir yudumluk aşkım deli sarhoş. Oslo orduların derdi alırım. Bir yer var ki ben bari yaktılar bahçelerde kurtulur zebanilerden akmaya suyuyla çölde çeşmeler var her bir yerde bol olmaya çalış bir kol İstediğimiz yekte sorun olmaz altında çol olmasın param ve kol yine de gül bir kere bir kere gülmesine de bir de olsun gül bu çölde yeşillerden sarhoş biter ve biz de sınanın ortasında kaybolur gider de sözlerini de hepimiz miras bırakırız yeter Sebebin sebepsiz anlamı damarlarımda gezine kız şakaklarımda kan birikmez yeşillelik bir nokta değil şiirlerimle gömülecek adım satırlarımda geçmişim tokat izler amla ellerimde kara kalem kara gözüm seyirde yollarımda yolunu gözlediğim bir yolcum varım yaradan oğlum gençliğime mahcup o oyuncak bir tabanca elime hakim oldu çok alıştıran bugün de içiyorum yanımda meçhulüm bin yasak ve bin cezayla ilelebet mi yaşıyorum bir bağ olsam kanmasam bu yeryüzünde bir kalbim nefretim ve var olan bin ceza bin can kahvem hatırına saydım bir yudumluk aşkım deli sarhoş Komplo orduların derdi amarım bir yer var ki ben bari bir can kahvem hatırına saydım bir yudumluk aşkım deli sarhoş Komplo orduların derdi amarım bir yer var ki sen bari ve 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 ve
Ve
What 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 Real words.